Hadi başlayalım. Çak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne paylaşacağız? Eminim heyecanlısınızdır çünkü ben çok heyecanlıyım. Ve sözü sevgili eşime bırakıyorum.
Güzel bir güç kaynağı aldık. Karavanla çıktığımızda skuterlarımızı <laughs> şarj etmek için, telefonlarımızı, bilgisayarlarımızı şarj etmek için çok güzel bir güç kaynağı aldık. Sizlerle de paylaşacağız özelliklerini. Açmaya başlayalım hemen. Anker 757.
Şimdi şurada bir tane.
Eyvallah aşkım. Evet. Aa, ne güzel bir kutusu var.
Çok iyi. İlk çıkışta hemen bunun çıkması. Ne bu?
Bunu sen aç aşkım.
Çantaya benziyor.
Evet.
Bir de sen aç diye çanta alınca. Makyaj malzemelerini koyabilir miyim?
Bu araçtan şarj etmek için sanırım.
Olmazsın diyor.
Aşkım.
Araçtan şarj etmek için.
Evet, çakmaklık girişi.
Araçtan şarj etmek için. Çakmaklık girişi de o.
Bu da güneş panelinden şarj etmek için. Aynı anda 3 tane güneş paneli bağlayabiliyoruz aşkım. Onun bağlantı kablosu.
Wow.
Bu da
Bu da onun kutusu galiba. Çantası, nem.
çantası nemden korumak için gayet güzel.
Aa, müthiş bir şey. Çok güzel.
Ve burada da güç kablosu var şarj etmek için. Normal bilgisayarlarda kullandığımız ucu var. Evet, işte canavar burada.
Ve işte çok güzel.
Bak.
Tutma yeri var.
Çok rahat.
Şimdi ağır mı diye merak ediyordum ben arkadaşlar.
İki kişi çok rahat taşıyabiliyor.
Evet, tek kişi de merak ettim taşınabiliyor mu diye. Evet, gerçekten taşınabiliyormuş.
Çok güzel.
O yüzden harika. Ama iki kişi daha rahat taşırsınız.
Güçlü kollarımla kollarıyla taşıyabiliyorum. Şu an iki bilgisayar, bir telefon ve bir scooter aynı anda şarj oluyor.
5 tane.
Şimdi elektrikli ısıtıcıyı da açıyorum. Açmadan önce 55 watt'tı.
55 watt.
Açtığımda birden fanlarını çalıştırıyor.
1197 oldu.
Evet, şu an %77 şarjda. Not aldığım bazı özellikler var. Onlardan bahsedeyim size. 6 tane USB girişi var. Bunların standart olanı 12 watt çıkışında. Bir diğeri Type-C olan 60 watt ve 100 watt şeklinde hem bilgisayar hem telefon için çıkış alabiliyoruz. Araba bataryalarında kullanılan bir teknoloji kullanılmış. Lityum pillerden daha uzun ömürlü olan bir teknoloji sanırım. LiFePO 4 olarak geçiyor bu teknoloji. 3000 kere toplam yeniden şarj olabiliyormuş, yeniden kullanılabiliyormuş aşkım.
Yani nasıl mesela?
Yani her gün kullansak 3000 gün düşün aşkım. Her gün kullanacağımıza göre. Yani her gün kullansak 9-10 yıl ki olmayacağına göre bir ömür bence yeter. Çok kullanışlı, çok uzun ömürlü bir cihaz.
Aa, çok güzel.
19.9 kilogram. İki kişi çok rahat ve tek kişi gösterebilirsin. Çok rahat kaldırabiliyor, taşıyabiliyor.
Evet.
Araba şarj girişi var, 120 watt çıkışlı. İki tane de priz çıkışı var ama bunları uzatma kabloyla çoğaltıp kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Toplam 1500 watt gelene kadar eş zamanlı olarak bir şeylerini şarj edip elektriğini kullanabiliyoruz. Burada da bir 3 kademeli bir ışığı var.
Aa, çok iyi. O zaman kamp yaparken kullanınca ışık da yayacağı için güzel olacak.
Evet, kullanabiliriz. Aynen öyle. Peki bu ürüne neden ihtiyaç duyduk? Onu da sen anlat istersen.
Kamp yaparken scooter kullanıyoruz. Ve benim scooter'ımın şarjı çok çabuk bitiyordu. Bir süre sonra Yarim'in scooter'ının şarjı da çok çabuk bitiyordu. Biz de dedik ki ne yapsak, yeni bir scooter mu alsak? Tabii ki de yeni bir scooter alsak bile onlar da belirli bir süreden sonra yine bitecekti. İster istemez scooterların şarjı bittikten sonra biz eve geri dönmek zorunda kalıyorduk. Ya da birazcık kamp,
Kısa sürüyordu.
yani en azından tadı bile kısa sürüyordu.
<laughs>
Scootersız yola devam ediyorduk. Ya yürüyüş yapıyorduk ya da arabayla devam etmek zorunda kalıyorduk. Ama scooter bizim için bir tutku açıkçası. O yüzden artık bir yere bağlamam lazım ama bağlayamıyorum. <laughs> O yüzden şarjı çabuk bitiyordu. Biz de sohbet ederken Yarim tabii ki de teknolojiden çok güzel anladığı için çok güzel araştırmalar yapmış ve bana bu üründen bahsetti. Ben de dedim ki kesinlikle bizim ihtiyacımız var. Kesinlikle bunu almalıyız dedim ve o şekilde aldık.
Canım benim. Ben de istiyorum.
<laughs> Bana tarafı da yapıyor.
Şimdi bazı özelliklerinden bahsedeyim size. Sıfırdan %80'e 1 saatte dolabiliyormuş. Bu çok güzel bir an.
Yani tahminimizce hani bir kafede oturup çay içebileceğimiz süre kadar tahminimizce tabii yine de bir gün değerlendirip test edip tabii ki de sunabiliriz.
Benim asıl merak ettiğim bu skuterları kaç defa dolduracak acaba? Uzun kullanım testinde onu da yorumlara belki yazarız.
Aa, süper. Tamam, size sorularınız olursa mutlaka yorumların altına yazın ki biz de o sorularınızı cevaplayalım.
Toplam ne kadar süre, yani örneğin şu an %75 şarjla 13.3 saat bu ürünleri şarj edebileceğini gösteriyor. Bu da çok güzel bir özellik.
Hı hı.
Şu an ne kadar enerji kullandığını da gösteriyor. Örneğin 47 watt. Onun dışında çok enerji kullandığında kendi fanlarını otomatik olarak açıyor. Burada güç tasarruf modu var. Bu da örneğin telefonu şarj ettik. Şarjı dolduğunda otomatik kendini durduruyor. O da güzel bir özellik yine. 6 tane USB giriş var. Bunların 4 tanesi standart 12 volt. Bir tanesi 100 volt Type-C, bir tanesi 60 volt Type-C.
Ama bunları
Bunlar hem bilgisayar hem telefon için şarj etmek amaçlı kullanabiliyoruz.
çok güzel. Bunları arttırabiliyoruz üçlü prizlerle gibi, prizler gibi daha da sayısını arttırabiliyoruz.
Tabii tabii istediğimiz şekilde. Bunu almamızın bir diğer sebebi Tesla şarj edebiliyor. Yani kısacası elektrikli araç şarj edebiliyor. <laughs> Tesla deyince.
Yani o da güzel, geçerli bir sebep.
Evet.
Elektrikli araba çağına geçiyoruz ve yanımızda böyle bir batarya taşıyıp arabanın şarjı bittiğinde bile yanımızda hani hiçbir bataryaya ihtiyaç duymadan kendi kendine şarj edip yolu devam etme hissiyatı, fikri, hayali çok güzel.
Evet, Tesla da benim hayalim.
Onun dışında bir diğer sebebimiz <laughs> bir diğer alma sebebimiz doğal afet gibi durumlarda çok ihtiyaç görebilecek olması.
Onun da hayali. <laughs> Afet gibi bir durumda biz bunu nasıl şarja takacağız? O zaman kafeye mi gideceğiz? Kafe yok ki o zaman ya.
Öyle durumlarda Allah korusun güneş enerji panelleri var bunun çanta şeklinde.
Hı hı.
İlerleyen dönemlerde biz de alabiliyoruz. Aynı anda 3 tane o panelden bunu takabiliyoruz aşkım. Bir yandan kendini şarj ederken bir yandan da kullanabiliyoruz.
Aa,
Yani aynı zamanda bir güneş enerjisi bağlantı aparatı olarak da bunu kullanabiliyoruz.
çok güzel. Harika.
Çok güzel. Aynı zamanda araçtan şarj edebiliyoruz, prizden şarj edebiliyoruz. Yani çok çok güzel bir ürün. O yüzden sizlerle de bu ürünü aldığımızda paylaşmak istedik özelliklerini.
Benim en çok sevdiğim özellik kendi kendini güneş enerjisiyle şarj edebiliyor olması. Çünkü böyle bir durumda her şeyden bağımsız bir şekilde hareket edebileceğiz. Hiç kimseye ihtiyacımız kalmayacak.
Yani bunu yanınıza alın, güneş panelini de alın. İsterseniz tekneyle denize açılın. İsterseniz karavanla bir ormana, kamp alanına girin. Kimseye ihtiyaç olmadan bağımsız bir şekilde günlük hayatınıza, ihtiyaçlarınıza devam edebiliyorsunuz.
Telefon çekerse tabii. Bunu yanınıza alın. <laughs>
Bunu alın. Tamam, o kadar. Yani iki kişinin günlük ihtiyaçlarının nedir? Telefondur, tablettir, skuterdir, işte kettle'dır. Bunları karşılayabilecek enerjiyi üretmesi çok güzel.
Hı hı. Kesinlikle şimdiden tavsiye ediyoruz ama ürünü kullanmaya başladıkça biz de tabii ki de sizin yorumlar kısmındaki sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız.
Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki paket açılımı videolarında ve başka videolarımızda görüşmek üzere.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın.